Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni anayasaya yeni kavramlar teklifi, bunlar vurgulanmalı. Değerli izleyenler, Türkiye Yüzyılı'nın yeni anayasayla taçlandırılması için yürütülen çalışmalar devam ediyor. Mevcut anayasanın adeta yamalı bohça olduğunu ifade eden Profesör Doktor Hasan Fehmi Fendoğlu, Mavi Vatan gibi yeni kavramlarla kabine, Merkez Bankası gibi kurumların isimlerinin yeni anayasada geçmesi gerektiğinin altını çizerek bazı kavramların ise daha az geçmesi gerektiğinin önemine değindi. Fendoğlu, ilga edilmiş yürürlülükten kaldırılmış bazı maddeler var aslında yüz yetmiş yedi madde bile kalmamış. yüz seksenin üzerinde kez değişmiş, hemen hemen değişmeyen madde sayısı çok az kalmış. İnsicamı bozulmuş, tenesüp bozulmuş, aradaki irtibat, üslup yok. Bu kadar değişen başka bir anayasa yok, yamalı bohça demek mümkün ifadelerini kullandı. Fendoğlu, bir Ekim'de meclis otomatik olarak açılacak, Cumhurbaşkanı açılış konuşmasını yapacak meclisin. Onunla beraber öncelikle anayasanın yirmi dördüncü ve kırk birinci maddeleri değişikliği, anayasa değişikliği gündeme gelecek dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dile getirdiği başörtüsü anayasal güvence altına alma konusunun bir Ekim'den sonra ilk iş olarak gündeme geleceğini söyleyen Fendoğlu, anayasa çalışmasının seçimden önce meclis başkanlığına verildiğini ekledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.